Bugün sizlerle birlikte School of Chaos oynayacağız. Bu oyunu bilen iki üç kişi vardır. Bilmeyenler için de dövüş oyunu arkadaşlar. Yüklen artık. Tablet kafayı yedi. Bu video biraz kısa olacak. Okula gideceğim çünkü.
What would you,
Biraz çıksana. Aa. Uf, ben bu oyunu da oynadım. Aa. Misafir zengin. Ben köşeye alayım sizi de. Ay yorumcu Jesse. Dur. Misafir zengin. Gir artık. Lan. Gireceğim mi artık? Ben bu oyunu oynamıştım daha önceden. Biraz penze kıydım oraya. Allah dur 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 dur. Burası dinlenme alanı. Burada bize bir şey yapamazlar ama burada herkesi doğrayacağız. O, o, o. Ya ama benim canımı sıfır veriyor anam. Ayım ya.
what would you use Swoov for? A mobile app that lets you make animated stories on the go.
Reklam değildir.
Go to our app.
Belki bir reklamlık verir ki zaten. Velirin tekiyim işte. Grrr. La birbirindeki şey yok. Ya nasıl bozuldu ya?
Ya bu el nasıl bozuluyor ya, mal mısın? Elma bozulmaz. Ama. Aa. Ya nerede bir tamir seti ya? Arkadaşlar paramızın yettiği kadar bir alışveriş yapalım. Burası değil, şurası. Ee, seviyemin yetiyor mu buraya? Ya, ama param yetiyor, seviyem yetmiyor. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Cisimka. Aha geldi. Geldi geldi. Sonsuza dek bu madde. Of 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 of, abinizi görün. Abinizin kafa çok iyi. Oh, of, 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 of. Gi gi gi. Oğlum çok şekil olduk lan. Şakıllı şakıllı bir şey olduk. Evet. Oğlum baya geliştik ha. Bende ne jeton varmış ya. Ya <laughs> bunu alsa. Ya keşke onları aldım ama bunu alsaydım. Şu oğlum ben çok gelişeyim, bana saldırmayın. Saldırın hepsini keserim. Şöyle. Hey. Go. Of çok iyi. Tipim güzel mi arkadaşlar? Ya.
Abo.
What would you use Swoof for? A mobile app that lets you make animated stories on the go.
Ya boy çok saçma. Çıkıyorum ben ya arkadaşlar.
Go to our app and try it out.
Görüşürüz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar video durdurulmuyor.